Start verildi ve 6. koşu açık kuru 2 mücadele. Celal Bayar koşusu başladı değerli yarışseverler. Toplu sayabilecek bir çıkışın ardından ilk metrelerle birlikte dışarıdan 5 numara Torgold kendini gösterdi. 200 metrelik bölüm geçildikten sonra numaraya çıkmayı başardı bu isim. Farkı da hızla 2,5 boya kadar çıkardı. Geride gruptan 4 numaralı Stormblood viraja doğru gidilirken ikinciliğe sokuldu. Hatta o da süratlendi. İç kulvardaki rakibiyle farkı 2000 geçirirken eritmeye çalışıyor. Bu ikilinin 4-5 boy kadar gerisinde üçüncülükte 3 numaralı Ride the Lightning var. Onun 5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Borrego. Borrego'nun 3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 2 numaralı Masterpiece şeklinde atlar karşı düzlüğe çıkmak üzere. Liderlik 5 numara Torgold'da. Yine ikincilikte 4 numara Stormblood var. Stormblood'ın 3-4 boy kadar gerisinde 3 numara Ride the Lightning üçüncülükte. Onun 3 boy kadar gerisinde dördüncülükte 1 numara Borrego. 1600 geçirken onda 2,5-3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında yine Masterpiece var. Safkanlar 1400'ü geçmek üzere, liderliğini koruyor 5 numara Torgold. Takipteki isim yine 4 numara Stormblood. Onları yakın takip almaya çalışan isim 3 numara Ride the Lightning. Öndeki ikili olan fark etmeye çalışıyor buralarda. Onun 4 boy kadar gerisinde 1 numara Borrego yine dördüncülükte. Onun da 2,5-3 boy kadar gerisinde grubun son sırasında 2 numara Masterpiece var. Sıralama son 1000 geçilmek üzereyken değişmedi. Önde 5 numara Torgold'un temposuyla gidiyoruz. İkincilikte yine 4 numara Stormblood var. Üçüncülükteki yerini korudu 3 numara Ride the Lightning. Onun 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Borrego. Borrego'nun 2,5 boy kadar gerisinde son sırada 2 numaralı Masterpiece şeklinde 800'e geçmek üzere. Düzde yaklaşılıyor. Celal Bayar koşusunda lider 5 numaralı Torgold. İkincilikte 4 numaralı Stormblood var. Stormblood'ın 2,5 boy kadar gerisinde. Üçüncülükte 3 numaralı Ride the Lightning. 800 geçilirken dördüncülükte 2 boy geride 1 numaralı Borrego. 2,5 boy kadar geride son sırada 2 numaralı Masterpiece sırası son düzlüğe taşınmak üzere. Düzlüğe gidilirken 5 numaralı Torgold biraz hızlandı. İkincilikteki rakibi olan farkı 4-5 boya kadar çıkardı. Buralarda hareketlendi. 3 numaralı Ride the Lightning geldi. Düzlüğün hemen başında ikinciye sokulmaya çalışıyor. İçinde 4 numaralı Stormblood var. Geriden 1 numaralı Borrego dışarı doğru açıldı. Grubu son sırada takip ediyor 2 numaralı Masterpiece. 400'ü geçtik. Bariyeri yaslandı. 5 numaralı Torgold koşunun lideri. Pistin ortasından 1 numaralı Borrego geldi. Şimdi ikinciye yerleşti. İç kulvardaki rakibiyle fark etmeye çalışıyor. 200 geçmek üzere Celal Bayar koşusunda. İçeride 5 numaralı Torgold bariyere yaslandı. Fark 3 boy kadar. Borrego geliyor. Son metreler. 5 numaralı Torgold lider. 1 numaralı Borrego geliyor. Son 50. 5 numaralı Torgold lider. 1 numaralı Borrego geliyor. 5 numaralı Torgold izin vermiyor. Koşuyu kazanıyor. 1 numaralı Borrego ikinci oldu. 3 numaralı Ride Lightning üçüncü. 2 numaralı Masterpiece dördüncü. 4 numaralı Stormblood da koşudan beşinci olarak ayrıldı. 5 numaralı Torgold çıktı. Koşu boyunca temposunu korudu. Rakiplerini yanına yaklaştırmadı ve Gökhan Kocakaya ile kazandı.